Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese saygı ve sevgilerimi iletiyorum. YouTuber olmak istiyorum. Her insan gibi. YouTube'a başlayan her yeni insan gibi aslında herkes bunu istiyor. Herkes YouTube'un getirdiği maddi ve manevi olanaklardan, hazdan faydalanmak istiyor. Yıllar önce bu kanalı kurdum ve YouTube'a her yeni başlayan insanın yapmış olduğu hatayı yaptım. Konu konsept olmadan önüme gelen her şeyi çektim ve kanala attım. Bazen başkalarının videosunu attım, bazen bana komik gelen şeyleri attım ve çoğunlukla şiir, türküler okudum, bu kanala attım. Ama başarı gelmedi. Neden? Çünkü konsept yoktu. Alice Harikalar Diyarında filmini mutlaka izlemişsinizdir. Alice ile Tavşan yolda yürürler. Ee, Harikalar Diyarı'na giderken Alice tavşana sorar. İki yol gelmiştir karşılarına. Tavşan kardeş, hangi yoldan gideceğiz? Ve tavşan ibretlik bir cevap verir. Der ki, nereye gideceğini bilmiyorsan hangi yoldan gittiğinin bir önemi yoktur. Aslında temel problemimiz de bu. YouTube'da başarı elde eden bütün kanallara baktığımda birçok kanalda bir konsept, bir düzeltiyorum, bir konsept, bir içerik ve bir yöntem var. Bunların bazıları dışında özellikle ben fenomen olan kişilere baktığımda hani e, rapte vardı ya diss atmak. Ben de buradan Enes Batur'a bir diss atayım. İçerik ve nitelik olarak hiçbir şeyden bahsetmeyip bu kadar başarı nasıl elde ediliyor ben de onu bilmiyorum. Ben gerçek ya da bana hitap etmiyor. O yüzden özür dilerim. Ee, Enes Batur'u gördükten sonra aslında şunu düşünüyorsunuz. Ben de yapabilirim. Çünkü bu adam bu başarıyı sağladıysa ben de sağlayabilirim. Ama onun gibi değil. Ondan daha nitelikli olarak. Kanalı ilk açtığımda dediğim gibi birçok saçma hareketler yaptım. Ve geçen gün YouTube'da tekrar aktif olmak istedim. Ve daha önce yüklemiş olduğum bütün videoları sildim. Ve sil baştan başlayacaktım. Ama neyi anlatacaktım, nasıl anlatacaktım ve hangi yöntemle anlatacaktım. Bu yüzden her zaman yaptığım gibi önce, önce kendime yöneldim. Ben YouTube'dan ne bekliyordum? Yani ben YouTube'dan ne bekliyorum? Ben YouTube'a ne anlatacağım? YouTube bana ne katacak? Öncelikle kısaca bir kendimden bahsetmek istiyorum. iki bin sekiz yılına kadar aslında sıradan bir Urf- Urfalıydım. iki bin sekiz yılından sonra üniversiteyi kazandım. dokuz Eylül Sinema ve Televizyon bölümünü. Ve bu bölümde e, edebiyatla tanıştım, felsefeyle tanıştım. E, iki bin sekiz ve iki bin on üç arası beş yıl boyunca sürekli kitap okudum. Tabii kitap okuma süreçleri ondan sonra devam etti. Bu süreçte özellikle felsefeye hani milattan önce Sokrateslerden, Platonlardan başlayıp birçok anlamda kendimi geliştirdim. Sosyoloji, antropoloji, işte zihniyet, kültür Oğuz hocamızın sayesinde. beş yılın sonunda dünyaya bakışım, hayatı yorumlayış tarzım tamamıyla değişti. yüzde yüz değiştiğini söyleyebilirim. Ve sürekli şunu yaşıyordum. Sürekli okuyor, araştırıyor ama bunları kendimde bir yük olarak görüyordum. Hep şunu düşünürsünüz.
İçinizde biriktiriyorsunuz ama bunu bir şekilde dışarı atmanız gerekiyor. Ve edebiyata çok fazla girdiğiniz zaman toplumda o sosyal bağı koparıyorsunuz. Ve çoğu zaman o edebi dünyada yaşıyorsunuz. Hep şunu düşünmüşümdür. Benim en büyük hayalim nedir? Hani hayaller öyle bir şeydir ki ona ulaşmanız gerekmez. Gece karanlıkta kaldığınızda bir yıldız gibi sizi aydınlatır der Ahmet Şerif İzgören. Benim de en büyük hayalim mutlaka bir gün kitap yazmak ve kitap fuarlarında okuyucularıma imza atmak. Tabii bu hayale, hayale ulaşmadan önce YouTube'da e, araştırmalarımı sizlere aktarmak istiyorum. E, üniversite bittikten sonra yaklaşık bir, bir buçuk yıl e, dizi sektöründe çalıştığımda bıraktım. Çünkü ben dizilerin gerçekten topluma enjekte edilmiş bir zehir olduğunu düşünüyorum. Ardından birçok farklı işte çalıştım. E, ve şu an evliyim, iki çocuğum var. Çok mutlu bir ailem var. Ve e, sürekli hala hep şunu düşünürüm. Benim bir şeyler yapmam gerekli. Ben sıradan bir insan olarak, sıradan bir vatandaş olarak ölmek istemiyorum. Ben öldükten sonra kendimden mutlaka bir şeyler bırakmak istiyorum. Ve e, şunu ukalalığı da yapmıyorum arkadaşlar. Ben her şeyi biliyorum ya da ben her şeyi bilmiyorum. Bu tarz şeylerden de çok sıkılırım. Çünkü bilgi öğrendikçe ne kadar size cahil olduğunuzu gösterir. Ben de öğrendikçe e, çevremdeki insanlarla olan bağımı birçok anlamda yitirdim. Ve bu yitirmeyi sizlerle tekrar çözmek istiyorum. Şunu gördüm arkadaşlar. Ee, kendi içinizde yaşamış olduğunuz bilgi birikimini, e, donanımı dışarı aktarmanın birçok farklı yolu, yolu var. Bu kitap yazmak olabilir, hikaye yazmak olabilir ya da farklı bir şey olabilir. Ama ben bunu önce YouTube'la ardından edebiyatla yapmak istiyorum. Ve benim kanalımda şunu göreceksiniz. Bilimden felsefeye, zihniyetten kültüre, sosyolojiden antropolojiye, bazen çok ciddi bir konudan bazen çok mizahi bir konuya aktarıldığını göreceksiniz. Ve şunu da yanlış anlamayın, şöyle bir şey de olmayacak. Teorik olarak kanalıma böyle sıkıcı bilimsel bilgiler olmayacak. Mizahla yaklaşacağız birçok konuya. Ve güncel hayatta kullanmış olduğunuz aslında çok fazla kavramın ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar yanlış yerlerde kullandığınızı göreceksiniz. Mesela ön yargı, feminizm, e, siyaset mi, demokrasi mi, yakın siyasi tarihten, siyasi konulara çok girmeden güncel hayatta sizlere faydası olacağını düşündüğüm her konuyu bu kanalda sizlere aktarmış olacağım. Ve sonuç olarak şunu yaşayacağız arkadaşlar.
Şöyle düşünüyorum. Belki beş yıl sonra ben bu kanalda bin tane video çekmiş olabilirim. bin tane bilgi içerikli sizlere faydası olacağını düşündüğüm işler yapmış olabilirim. Belki abone sayım bini geçmemiş olabilir. Ama bu videolar sayesinde ben de eksiklerimi göreceğim ve kendimi geliştirmiş olacağım. Unutmayın, bilgi paylaşıldığı zaman değerlidir. Edebiyat okunduğu zaman edebiyattır. Ve geçen gün bir söz duymuştum. Ne zaman ki Survivor izleyenlerin sayısı ya da düzeltiyorum kitap okuyanların sayısı Survivor izleyenleri geçtiği zaman bu toplumda bir gelişme olacaktır. Arkadaşlar ne olur her gün üzerine bir şey katın. Her gün bir harf, bir kelime bile kendinize katsanız ve dağarcığınızı genişletseniz bu size bir faydadır. Çok fazla temenniye dönüştü. Bir metin yazdım tanıtım videosu ile ilgili. Şu an önümde duruyor. Ama ben böyle ezber yaparak bir şeyleri aktarmak istemiyorum. Biliyorum uzun oldu ama bu kanalın sizlere gerçekten faydası olacağını düşünüyorum. Eğer videoları izlediğinizde size faydası olmuyorsa abone olmayın. Yorum yapmayın ya da yorum yapın, olumsuz yorum yapın. Ee, araştırmamızı istediğiniz konular varsa mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Unutmayın, beraber büyüyeceğiz, beraber öğreneceğiz ve beraber aktaracağız. Bu kanal sadece bilginin konuşulduğu ama doğru ama tarafsız ama yanlı ama yansız. Sadece bilginin aktarıldığı bir kanal olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İlk videomuzla yakında karşınızda olacağız. Bay bay.